Merhaba arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu aklınızdaki kişi sizin hakkınızda şu anda ne düşünüyor? Ben zamansız bir zamana niyet ederek videoyu hazırlıyorum. Kartlarımı bu şekilde kestim. Bu yüzden istediğiniz her zaman bu videoyu dinleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste arkadaşlar, iyice odaklanın. Ee, güzel şekilde hangisinden iyi bir enerji alıyorsanız seçmeye çalışın. Ve kararınızı verdiyseniz birinci desteğiyle başlayalım. Evet, birinci deste sahibi arkadaşlarım, bakalım aklınızdaki kişi şu anda sizin hakkınızda ne düşünüyor? Hmm. Şimdi ilk olarak şunu söyleyebilirim. Bu kişi sizi izliyor. Yani sizi e, sosyal medya hesaplarınız varsa oradan takip ettiğini, yani size belli ediyor ya da etmiyor olabilir ama bir şekilde gizli gizli sizi izlediğini, ciddi anlamda stalklandığınızı söyleyebilirim. Aynı ortamdaysanız bu kişiyle yine aynı şekilde sizi gözlemliyor, belli etsin ya da etmesin ve ayrıca üçüncü kişiler aracılığıyla da sizden haber alıyor olabilir. Yani bu kişinin gündemindesiniz, kadrajındasınız. Kesinlikle bu kişi sizi izliyor, takip ediyor. Ne yaptığınızı, hayatınızı öğrenmeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi evet, birinci deste sahibi arkadaşlarımın birçoğunun bu aklındaki kişiyle, tuttuğu kişiyle alakalı geçmişten bir bağlantısı olabilir. Yani bu bir e, ya önceden bir ilişki yaşamadıysanız bile tanıdığınız, e, tanışık olduğunuz bir kişi veyahut da zaten eski sevgilinizi tutmuş olabilirsiniz. Bu kişiyle e, bir maziniz, en azından bir tanışıklığınız olma ihtimali çok yüksek. Böyle değil diyorsanız da şu şöyle bir ihtimal söyleyebilirim. Yani bu kişi size çocukluğunuzu, eski günlerinizi, geçmişten tanıdığınız birini hatırlatmış olabilir. Ama büyük ihtimalle bu deste sahiplerim zaten tanışıyorlar ve bu kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor diye de baktığımızda burada bu kişinin size bir özlemi olduğunu, sizin onda güzel nostaljik duygular uyandığınızı, uyandırdığınızı söylemeliyim. Yani kesinlikle arada bir özlem var. Sizinle geçirdiği günleri bir özleme. Ee, yani sizin yanınızda mutlu olduğu zamanları, e, geçirdiğiniz anları gözünün önüne getirdiğini sık sık bu insanın hani bir şekilde, yani bu iki kartla özellikle söyleyebilirim ki aklındasınız e, ve takibindesiniz. Yani aklınızdaki kişiyle bu anlamda duygularınız e, karşılıklı görünüyor. Evet. Hmm.
Şimdi kendisi çıktı. Bakın aklınızdaki kişinin kendisi çıktı. Ateş grubu burçlarından olabilir ya da haritasında bu burçlardan elementler baskın olabilir bu kişinin. Bu kişi genç bir enerjide. Sizinle yaşıt, sizden küçük de olabilir. Büyükse de böyle ruhu genç kalmış bir e, adam var burada karşımızda. Böyle söyleyebilirim. Evet, bu kişi kesinlikle yani e, şunu da düşünüyor. Hani burada bu eylemcidir. Yani size adım atma, e, yeniden sizinle iletişime geçme düşüncesi de var bu kişinin. E, bunu söylemeliyim. Yani burada bu kişi vazgeçmiş değil ya da e, pasif duran bir konumda değil. Şimdi evet, hatta tam bunu söylemişken bakın burada gelen aşıklar kartıyla bu arkadaşımızın bir karar aşamasında olduğunu da söyleyebilirim. Yani şu dönem sık sık sizinle ilgili günlerini, anlarını hatırlıyor. Aklına geliyorsunuz. Bir özlem duygusu var. Ve bununla birlikte bu kişi sizi gözlemliyor da, söylediğim gibi sizi izleme durumu da var ve bir karar aşamasında. Yani ben yeniden bu kişiye bir adım atmalı mıyım? Bu kişiyle yeniden bir ilişkim olmalı mı? Veyahut da yani eski sevgili durumu değilse geçmişten tanıdığınız, belki sadece arkadaştınız vesaire bir durum varsa, yani bu kişiyle ilgili ben bir adım atmalı mıyım? İlişkiyi bir diğer boyuta taşımalı mıyım? Bu kişiyi arayıp sormalı mıyım? Hani kesinlikle sizinle olan günleri güzel hatırlama, bir özlem ve iletişime geçme isteği var. Burada da bir karar aşamasında olduğunu, sizinle görüşmekle ilgili bir karar verme aşamasında olduğunu dediğim gibi görüyorum ve kararın açıkçası olumlu yönde olacağını. Çünkü sizinle ilgili bütün bakış açısı kartlarıma baktığımda gördüğünüz gibi olumlu. Hem izliyor hem onda güzel duygular uyandırıyorsunuz. Size karşı bir isteği, arzusu ve eyleme geçme isteği de çok güçlü bu noktada. Peki yine de soralım, desteğimize soralım. Bu karar, Aşıklar kartıyla verdiği karar bu arkadaşımızın ne olacak? Yani size bir adım atacak mı bu noktada? Bu insan ne yapmayı planlıyor? Yakın gelecekte ne yapar? Bakalım. Evet, ne yapacak? Soralım bakalım. Evet. Hmm, çok güzel. Bakın nasıl da uyumlu geldi. Mahkeme kartı aslında ikinci bir şansın, ikinci bir şansı istemenin kartı. Yani kesinlikle burada bir şeyi duyurma vardır. Bir şeyi duyuruyor, bir şeyden size bahsediyor. Yani e, aşıklar kartıyla da verdiği kararla, özellikle bu ex partnerse Kesinlikle ikinci bir şansı isteme. Yani size olan özlem duygusunun giderek artması ve sadece artık gözlemci kalamayarak size adım atma, sizden ikinci bir şansı isteme talebi var. Eğer e, sadece tanışık olduğumuz biri ise, henüz bir ilişki olmadıysa da evet, işte bir ilişki isteğini ve duygularını size ilan etme. Yani burada kişi bu kendi içinde yaşadığı duyguları artık size açıklar, sizinle konuşur, duygularını ilan eder ve bir şans ister. Evet, çok güzel geldi birinci deste arkadaşlarım. Aklınızda artık bir soru işareti kalmadığını düşünüyorum. Kesinlikle tuttuğunuz kişi sizi düşünüyor ve size bir adım atacağını, sizinle iletişime geçip duygularını, düşüncelerini size açıklayacağını, netliğe kavuşacağınızı görüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet, ikinci deste arkadaşlarım hoş geldiniz. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım sizin aklınızdaki kişi sizinle ilgili şu günlerde ne düşünüyor? Hmm. Evet. Hmm. Şimdi arkadaşlarım burada sizin mevcut durumda e, aklınızda, hayatınızda bir şekilde bir ikinci kişi durumu olabilir. Yani bu mesela siz birini seviyorsunuz ama başka biri de sizinle ilgileniyor olabilir. Veya iki kişi arasında kalmış, iki kişiden teklif almış olabilirsiniz. Kafanız karışık olabilir. Bu kişi de bu üçüncü kişinin enerjisinin bir şekilde farkında ve bununla ilgili size adım atmaktan çekiniyor olabilir. Oo. Yani çok ilginç bir deste bakın. İki erkekle beraber iki kadın. <laughs> Yani e, aklınızdaki kişinin de hayatında bir üçüncü kişi olabilir. Yani iki tarafta da burada o aklınızdaki kişiyle bir ikinci kişi durumları var. Sanki iki tarafın da hayatında mevcutta bir ilişki, bir evlilik, bir durum var. Ancak iki kişi de aslında bir şekilde birbirine karşı duygulara sahip. Yani bakın burada kupa kralı, kupa kraliçesi, duygular, siz ikiniz burada bakın. Ruh eşi, bir kere ruh eşi gibi hissettiğiniz biri bu. Çok gerçekten ciddi anlamda yüksek karşılıklı olarak duygular hissettiğiniz bir kişi bu. Henüz konuşmadıysanız bile, bilmiyorsanız bile bu duygularınızın karşılıklı olduğunu söyleyebilirim. Ancak iki tarafında dediğim gibi hayatında bir üçüncü kişi enerjisi görüyorum. Peki şimdi destemize soralım. Bu üçüncü, bu kişiyle ilgili aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Bu iş nereye varır? Bir bunu soralım. Evet, sizinle ilgili ne düşünüyor peki? <laughs> Evet arkadaşlar, çok çok garip bir deste. Çok garip bir deste gerçekten. Bir tane daha kraliçemiz çıktı. Yani bu ilişkinin, bakın, eğer üçüncü kişi durumlarımız yok diyorsanız da çok fazla üçüncü kişilerden tesir aldığını söyleyeceğim. Bakın yani anne, kardeş, akraba, aynı iş ortamında bulunan kişiler. Yani kesinlikle burada çok fazla üçüncü kişilerin, kadın ve erkek figürlerin farklı, çok fazla sizin ilişkiniz üzerinde, bu kişiyle yani olan iletişiminiz üzerinde tesiri var, etkisi var. Bakın bu çok güçlü şekilde görünüyor burada. Evet, sizin hakkınızda ne düşünüyor? Şimdi değnek şövalyesi geldi. Bakın Allah'ım. Ah, ah, evet arkadaşlar, ikinci deste sahibi arkadaşlarım, bu erkek maalesef. Bakın şöyle bir şey söyleyeceğim. Siz burada bu kişiden çok daha olgunsunuz. Gerçek anlamda yaşça büyük olabilirsiniz, olmayabilirsiniz de. Ancak yani ruhen bu kişi çocuk kalmış bir adam. Bakın çocuk bu daha. Çocuk kalmış, büyüyememiş bir adam ve siz çok daha olgunsunuz. Çok daha aklı başında, mantıklısınız ve siz yani bu kişiyle aranızda bir şeyler olacaksa da böyle elle tutulur mantıklı bir şeyler istiyorsunuz. Siz e, boş vaatlere, bu kişinin e, sizinle olan ilişkisini böyle yokuşa sürdüğü, hiçbir yere varmadığı durumlara gelmek istemiyorsunuz. Siz böyle bir kadınsınız ama karşınızdaki adam da bunu yapacak bir karakter, bir nitelik, bir olgunluk maalesef yok. Sorun bu ve böyle olduğu için de bu adam zaten kendi hayatının sorumluluğunu alamadığı için de zaten bu kadar üçüncü kişinin ilişkinize dahil olmasına müsaade ediyor. Etrafındakilerin sözüyle hareket ediyor. Çünkü kendi kişiliği henüz oturmamış. Kendi hayatının sorumluluğunu alamayan zayıf bir adam bu. Bu yüzden arkadaşlar bu iş bakın zor. Yani bu kişinin önce kendi olgunlaşması gerekiyor. Etrafındakilerin tesirinden kurtulması, arınması gerekiyor. Bu üçüncü kişilerin aradan çıkması gerekiyor. Ve bu kişinin önce olgunlaşması gerekiyor. Yani bakın çünkü zor. Bu kişiyle ne olursunuz, ne olursunuz bakalım. İnatla bu kişiyle sürdürmeye çalışırsanız ne olursunuz bakalım. Ah, evet bakın yani burada arkadaşlar yok. Bakın yani haksızlık, hakkınızı arayış, adalet isteği ve aslında sonunda ilahi adaletin de yerini bulması ve sizin bu kadar emek verdiğiniz, bakın. Bu kadar emek, zaman verdiğiniz, değer verdiğiniz yerden E, her şeye rağmen çekip gidiyor olmanız, bırakıp gidiyor olmanız. İşte ilahi adalet böyle tecelli edecek bu insanın sizi kaybetmesiyle. Bakın yani bunca emeğe, her şeye rağmen sonunda sizin zaten vazgeçtiğinizi görüyorum. Maalesef e, sizin için hayırlısı olsun ama bu arkadaş arkadaşlar sıkıntılı, olgunlaşamamış bir karakter. Bu yüzden e, sizin açılımınızda böyle geldi. Hakkınızda hayırlısı diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet, gelelim üçüncü desteği seçen arkadaşlarıma. Bakalım onların aklındaki kişiyle durumları neler? Aklındaki kişi onlar hakkında ne düşünüyor? Hmm. Şimdi aklınızdaki kişi için siz çok güçlü bir karaktersiniz. Bakın güç kartıyla geldiniz. Burada adeta aslanı terbiye eden bir kadın vardır burada. Yani kendisini size göre daha toy, daha belki öfkesini, sevincini, duygularını çok dizginleyemeyen, hayatını sizin kadar iyi yönetemeyen biri gibi görüyorsa, hani sizin onu adeta ehlileştirdiğinizi, sizin ondan daha olgun birçok konuda davrandığınızı ve onu kontrol edebildiğinizi, bir şekilde onu etkiniz altına alarak onun hayatını da yönetebildiğinizi düşünüyor olabilir bu insan. Burada böyle bir tesir var öncelikle. Ve kendi hayatınızda da pek çok zorlu süreçten başarılı şekilde çıktığınızı, çok güçlü bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Böyle söyleyebilirim. Hmm. Ve siz ona göre çok kuralları olan, belirli çizgileri olan ve o doğrularından, çizgilerinden taviz vermeyen birisiniz. Yani bu kişi için e, belli esnemeler hiç kimse için yapmazsınız. Sizin belli kurallarınız, doğrularınız vardır. Sizin hayatınızda o yanlışlar olmaz. Siz e, ciddiyet beklersiniz, ciddi bir şeyler istersiniz ancak somut olarak bunları gördüğünüzde bir kişiyle adım atarsınız. Yani bu kişi de sizde böyle görüyor ve sizin açıkçası gerçekten e, bir ciddi ilişki kurulması gereken, Aziz burada evliliği de anlatır. Mesela evlilik e, düşüncesinin olduğu biri olarak evlenebileceği bir kişi olarak görüyor olabilir. Bunu söyleyebilirim. Hmm. Yani bakın siz bu kişinin gözünde gerçekten şimdi büyücü ve güç kartının bir araya gelmesiyle ya diyor ki bu insan, benim belki diyor ailem, etrafımdaki kişiler bana söz dinletemiyor. Ben e, kimse beni bu kadar tesir altına alamıyor. Ben geçmiş ilişkilerimde de hiç kimsenin bu kadar etkisi altına e, girmedim. Yani ben öyle bağımsız bir karakterdim. Bu kişi bana ne yapıyor da beni böyle dizgine getirdi. Yani bu kişi bana büyü mü yaptı? Böyle büyücü gibi e, siz böyle birisiniz onun gözünde. Yani nasıl oluyordu bu insan beni böyle kontrol ediyor, benim hayatımı böyle yönetebiliyor. Evet, siz onun gözünde böyle bu anlamda çok e, farklı, saygı duyduğu ama bu anlamda çok şaşırdığı bir karaktersiniz. Bunu söyleyebilirim. Evet, evet, evet. Şimdi Kupa yedilisiyle de sizinle ilgili bu insanın gerçekten hayalleri, düşünceleri var arkadaşlar. Bakın. Kafa karışıklığı olan şeyler de var. Dediğim gibi siz böyle çok farklı gördüğü yönleri de var. Ama sizinle ciddi bir ruh eşi bağlantısı da hissediyor bu insan. Yani böyle çok derinden gelen bir bağı varmış gibi sizinle böyle bir hissi de var. Ve bu insan biraz kararsız olabilir. Yani siz çok netsiniz burada. Siz çok netsiniz, ciddisiniz, ne istediğinizi biliyorsunuz ama bu insan hayatında ne yapması gerektiğiyle ilgili, sizinle ne yapması gerektiğiyle ilgili henüz sizin kadar e, olgun ve net durmuyor arkadaşlar. O yüzden burada bakalım bu kupa yedilisi için sizinle ilgili bu insanın nihai kararı ne olacak? Aklınızdaki kişi nasıl bir yöne gitmeye karar verecek? Bu kişi kafasını netleştirir mi? Bir bakalım. Bir bakalım. Sizinle ilgili kararı ne olacak? Sizinle ilgili nasıl bir noktaya varacak aklınızdaki kişi? Hmm. Şimdi bu insan arkadaşlar çok mücadele etmesi gereken şeyler olduğunu düşünüyor sizinle olmak için. Yani bu mesela ekonomik durumunu düzeltmek olabilir. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Bu kişi size bir haksızlık yapmış, sizin kalbinizi kırmış olabilir geçmişte. Ve hani sizin için çok çabalaması gerektiğini düşünüyor ve açıkçası rakipleri olduğunun da farkında. Bunun da farkında, sizin için çok çabalaması gerektiğini düşünüyor ama biraz bu insanda umutsuzluk var. Yani aslında harekete geçip bir şeyler yapsa belki çok daha kolay olacakken bu insan biraz umutsuzluğa kapılmış görünüyor. Yine de ne yapar soralım. Son kararı ne yapar? Bir adım gelir mi? Yani bu durumu düzeltmek için. Bu insan net bir şekilde size gelir mi? Yönlenir mi? Bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar, çok gözlemci kalıyor bu insan. Çok pasif kalıyor. Yani burada hani bugüne kadar hep siz bir şeyleri yönlendirmişsiniz ya. Hani bugünden sonra da bir şeyler değişirse yine o değişimi siz yapacaksınız. Yani kadın tarafın etkisiyle bu gerçekleşecek gibi görünüyor. Böyle söyleyeyim. Bu kişi çünkü çok e, hayal kırıklığına uğruyor. Kendi içerisinde çok umutsuzluğa kapılıyor.
Mücadele edeceği şeyleri gözünde çok fazla büyütüyor. Atması gereken adımı atmıyor ve hep gözlemci kalıyor. Ha, sizi çok izliyor, sürekli izliyor. Aklındasınız. Ama gerekli cesareti, kafasını bir türlü toparlayamıyor. Bu insan böyle biraz pasif, cesaretsiz, kararsız bir yapıda kalıyor maalesef. Bu yüzden burada bir ilişkinin evet durumunda değişim olabilir. Ancak bu yine sizin etkinizle. Bakın burada yine sizin olgunluğunuz, sizin tecrübeniz, aklı başında tavırlarınız, ilişkiye olan sizin etkinizle bu olacak. Evet, bir dönüşüm gerçekleşir. Burada ölüm kartıyla. Ha, o dönüşümü de siz gerçekleştirirsiniz. O biraz sizin kararınıza bakacak. Yani sizin ama yine daha verici olmanız, sizin adım atmanız gereken bir durum var arkadaşlar. Bu kişi size göre kendini daha altta görüyor. Size göre kendini daha çocuk görüyor. Yani bu yüzden evet sürebilir. Eğer istiyorsanız bu kişiyle sürer ama yine sizin ilişkiyi yönlendirmeniz gerekecek arkadaşlar. Burada böyle bir durum var. Yani bakın evet burada çok toy bir enerjide çünkü bu arkadaşımız. Bunu bilin. Bu şekilde kararınızı verin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur sizin için. Hoşça kalın.